Gelmeyebilir arkadaşlar.
Bitireceğiz. Yayındayım şu anda.
Şöyle devam edelim mi?
Evet. Evet, uçak.
Abi basamakla hareket etmeyin.
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Murat Kurum yanımızda Eyüp Sultan Camii'nde ilk olarak sabah namazını kıldı. Şimdi de çorba dağıttı.
Hep milletimizin yanında olacağız. Her zor anında onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bundan önce nasılsak bundan sonra da aynısı olacak. Bugün il başkanımızla, teşkilatımızla birlikte Eyüp Sultan Hazretlerini ziyaret ettik. Birazdan da Sultan Fatih'imizi ziyaret edeceğiz. Orada yine merhum başkanımızı, Kadir abimizi ziyaret edeceğiz. Dualarla başlayacağız. İnşallah dualarla bitireceğiz. Her zaman milletimizin yanında olacağız. Bundan önce nasılsak bundan sonra da onun gibi olacağız. Aynısını olacağız. Yani hep milletimizin biz zor gününde yanında olduk. Yine İstanbulluların bize ihtiyaç duyduğu her anda yanlarında olacağız. Ve bu manevi iklimde, bu kutlu şehirde onlarla, tüm İstanbullularla, aziz İstanbullularla el ele kol kola yürümeye devam edeceğiz. Bizi hep sokakta göreceksiniz, iş yaparken göreceksiniz, çalışırken göreceksiniz, ulaşım çilesini bitirirken göreceksiniz, deprem riskini ortadan kaldırırken göreceksiniz, milletimizin dertlerine çözüm ararken göreceksiniz. Hiçbir zaman polemiklerin içinde olmayacağız. Milletimizle el ele, kol kola, gönül gönüle inşallah bu süreci yürüteceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, son olarak şunu da sormak seçim sürecinde.
Evet, buyurun çorba, çorba. Hepsi yani biz aylardır çalışmalar yapıyoruz. Saha araştırmaları yapıyoruz. Teşkilatımız Mayıs seçimlerinin hemen ardından yine yeniden İstanbul diyerek sahaya çıktık. 39 ilçemizde, 964 mahallemizde vatandaşımızın, milletimizin ne eksiği var, ne sorunu var, ne problemi var hepsini takip ettik, not aldık. Uzman arkadaşlarla bu süreçleri tek tek değerlendirdik ve öne çıkan konularımız belli. Başta ulaşım, deprem riskimiz, kentsel dönüşüm, yine bu manada yeşil alan eksiği, sosyal donatı eksikliği, İstanbul'un güvenliği, huzuru, bu manada yani huzurla yaşayacağımız bir iftihar tablosu olacak. İşte medeniyetimizin bize bıraktığı eserler burada.
Biz ecdadın torunları olarak inşallah o eserlere sahip çıkacağız. Medeniyetten aldığımız ilhamla inşallah geleceği gençlerimizle, kadınlarımızla hep birlikte inşa edeceğiz. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Herkese sarılacağız. 16 milyonun kardeşi olacağız. 16 milyonun evladı olacağız. Yeri gelecek abisi olacağız. Yeri gelecek evdeki Murat'ı olacağız. Kardeşi olacağız ve hep birlikte aynı anlayışla inşallah çalışacağız, koşturacağız. Eminiz ki İstanbul'un bu kaybolan 5 yılını çok çalışarak, çok üreterek, bütün ekibimizle, bütün arkadaşlarımızla mücadele ederek hızlı bir şekilde acil, acil eylem planlarını da ortaya koymak suretiyle yürüteceğiz. Tabii inşallah önümüzdeki süreçte proje tanıtımlarımız olacak. Detaylı bir şekilde İstanbul'a ilişkin çalışmalarımızı İstanbullu kardeşlerimizle paylaşacağız. Zaten daha önce de onlar bizi biliyorlar. Biz de hem bakanlık dönemimizdeki hem daha önceki genel müdürlük dönemimizdeki birikimimizle geleceğiz. Oradaki tecrübemizle geleceğiz. Ve o tecrübeyi, o birikimi buraya aktaracağız. İş üreteceğiz ve hep vatandaşımızla beraber olacağız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Çok sağ olun.
Tamam. Kendi çorbamızı da alalım.
Büyükşehir Başkanımıza bir çorba yapalım. Hadi. Aleykümselam. Allah razı olsun.
Hayırlı mübarek eylesin. İnşallah güzel bir başlangıç olur. İnşallah. İnşallah. Zaferle kutlayacağız.
Buyurun. Evet, arkadaşlar.